Sevgili izleyenler, diş tedavisinde çığır açan yeni bir yöntem var. Diş nakli. Akdeniz Üniversitesi'nde başarıyla uygulanıyor ve uzmanlar bu yöntemin bazılarımızın çok korktuğu implant tedavilerine de alternatif olabileceğini belirtiyor.
Uygun olan bir 20'lik dişi, eğer bu azı dişse hazırlayıp çekim alanını direkt oraya transferini yapabiliyoruz.
Diş tedavisinde devrim, diş nakli. Üstelik de işlem çok kısa sürüyor.
Bir dakikadan kısa sürede nakli yapmamız gerekiyor.
Her gün dünyada milyonlarca diş implantı işlemi yapılıyor. Akdeniz Üniversitesi'nde bu yönteme son vermek için diş nakli operasyonları sürüyor. Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Alper Kuştarcı, yenileyici tedavilerin diş hekimliğinde giderek yaygınlaştığını söyledi.
Tabii ki alternatif tedaviler geliştirmeye çalışıyoruz. Bu dediğim gibi bir önemli rejeneratif bir tedavi. Yani insanın kendi organının kullanılması. Hastalarımıza uygun olan vakalarda sunuyoruz. Diyoruz ki implant yapılabilir, protetik restorasyonlar yapılabilir. İlaveten ototransplantasyon da yapabiliriz size.
Diş nakli operasyonlarının başarı oranlarının yüksek olduğuna dikkat çekti.
İlk 2 hafta rutin takiplerimiz oluyor, sonra aylık takiplerimiz oluyor. Dişin canlılık kontrolleri yapılıyor, röntgenler alınıyor. Hani onun biz tam olarak canlılığını sağlamasını görmemiz lazım. Genellikle 6 ay ile 1 yıl içerisinde bu dişlerin canlılığını biz sağlamış oluyoruz.